Kahramanmaraş'ta çocuk evlerinde koruma ve bakım altındaki çocuklar, İstiklal'in 101. yılı etkinlikleri kapsamında kent savunmasının simge isimlerinden Sütçü İmam, Senem Ayşe gibi isimlerin bez bebeklerini ve nakış işlemelerini yaptı, milli mücadeleye ilişkin mektuplar yazdı. Türk milletinin var olma mücadelesinde önemli yere sahip kentte Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evlerinde yaşayan çocuklar, kentin düşman işgalinden kurtarıldığı 12 Şubat 1920'nin 101. yıl dönümü öncesinde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde anlamlı bir çalışmaya imza attı. Merkezde filografi ve nakış işleme kursu alan çocuklar, eğitimleri sayesinde kent savunmasında önemli yere sahip olan Sütçü İmam, Senem Ayşe gibi isimlerin bez bebeklerini, nakış işlemelerini yaptı. Tahtaya İstiklal Madalyası işleyen çocuklar, milli mücadelenin önemine de dikkati çeken mektup kaleme alarak bunları 80 ildeki çocuk evlerinde yaşayan akranlarına gönderdi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya, ortaya çıkan el emeği göz nuru eserlerin diğer illerdeki çocuk evlerine ulaştırılmak üzere postaya verildiğini söyledi.
Bu proje kapsamında Sayın Bakanlığımız himayesinde öncelikle bu kardeşlerimize Kurtuluş Mücadelesi'ndeki bu simge isimlerin ile ilgili anı kitapları, hatıra kitapları ve Sütçü İmam'ın kabri, Kurtuluş Mücadelesi'nin temsil yerlerinin ziyaretleri gerçekleştirildi. Bu ziyaretler sonrasında da bu projeyi kardeşlerimize, gençlerimize aktardık. Onlar da heyecanlarıyla geleceği umutla bakarak bu milli mücadele ruhunu, milli manevi değerlerimize ve kurtuluş mücadelesindeki süreçleri 80 ildeki kardeşlerine mektupla ve hediyeleriyle birlikte aktardılar.
Devam et. Hı hı.